Ha, hanıma dedim ki, bu dedim oradan, arabanın önüne oturmuş. Ne hanıma oraya oturmaz. He. Ne otur oturdu diye arka ah öyle. Şaşırdı Ya, ya dedim, bırak ya. <laughs> bırak. İyice beni faaliyetin ettin diyor <laughs> ha. Sinan abi ben küçükken var ya. Ha, iyi okula Bak dinle ne anlatacağım ya. <laughs> Hani ilkokulda şey muhabbeti vardır ya bir kilo pamuk mu ağırdır bir kilo demir mi ağırdır. Ben evet, o zaman hep bir kilo demir ağır zannederdim ha. Ne? Ya hani böyle bir kilo pamuk vardır ağırdır bir kilo demir mi ağırdır derler ya. Ben o zaman hep demir zannederdim sonra öğrendim eşit olduğunu. <gülüyor> ne? <gülüyor> evet. Hakikaten benim gördüğüm en salak adamsın Olur mu ikisi de? Sen benim <laughs> bu ömrü hayatımda gördüğüm en salak adamsın yani. sen. Bak bütün neşemi aldın götürdün koydun kenara. Sinan Bey ben de neşelenelim diye anlattım zaten. He. Biz de eşit. He. Eşit tabii o da bir kilo o da bir kilo. Neler duyuyorum ya Ya böyle saçma bir böyle lahayt bir yaklaşım görmedim. Bir böyle saçma böyle mantıksız bir açıklama görmedim ben ya. Nasıl mantıksız? Pamuk, pamuk daha ağırdır. Pamuk materyal olarak ağır bir şeydir. He gel şimdi sen bakalım şerçeveye gel. Benim burada argümanlarım var ben buraya yazdım. Uçak ne lan? Uçak ne? Uçak işte sağlam bir... Nedir? Taşıt. Sağlam taşıt değil mi fare? Evet. Sağlam taşıt mı? Evet. Uçak, sağlam taşıt. Evet, evet hava taşıt. Gemi ne? Gemi ne lan? <laughs> Gemide. Ne gemi? Gemi değil mi? Ne gemi? Gemi de yüzer ne, gemi işte. Ne? Oda taşıt, deniz taşıtı yüzer. Oda taşıt değil mi? Evet. Deniz taşıtı. Yüzer değil mi? Batmaz değil mi? Hayır batmaz. E uçak uçar değil mi? Uçak da uçar. Uçar değil mi? Düşmez değil mi? Peki madem demir ağırdı niye bunun bir tanesi batmıyor da bir tanesi düşmüyor? <laughs> Sen bana bunun cevabını ver bunu açla. Onlar pamuktan yapalardı hepsi yerlerde sürünürdü. Gemiysen ise pamuktan yap bakalım batıyor mu batmıyor mu? Pamuktan gemi... Uçağı pamuktan yap bakalım düşüyor mu düşmüyor mu? Niye? Pamuktan ağırdır. Ya kitlendin değil mi? Kitlendin değil mi? De, çok... Sokak köpeği gibi kitlendin. Sen pamuk Prenses tanıyor musun lan? Kim lan pamuk prenses? Ne lan pamuk prenses? Masal. Pamuk ne? prenses ne lan? Lan pamuk prenses mi? Pamuk prenses ya mi? Ne pamuk prenses ne? prenses. Ne prenses değil mi? Evet. Öyle prenses de geçme. Aynalara sormuşlar. Benden daha güzeli var mı diye. Yok demiş. Kimdir demiş. Aha bu pamuk demiş. İşte bu masal. Ha, o. ya ama bu masal diyorsun. Ayna bile demiş ki pamuktur demiş ya. Ayna bile demiş. Pamuk prensestir. Sen kimsin? Kraliçem demiş. Baş kaldırmış kraliçe ayna e, tamam demiş biliyorum demiş ki pamuktur e, e, kraliçe mi? sen değilsin demiş bana masal okuma masal okuma demiş <laughs> pamuktur daha ağır demiş ayna demiş bunu ayna... aynanın dediğini yalanlıyorsan bir senin alnına e, karışlarım peki pamuk ayna demiş ki pamuk neden demiş bir düşün felsefesi var mı neden kraliçenin kafasında ne var ne yok mu lan? Tamam tacı var. Tacı yok mu? Var. Kralı kerim kafanda yok mu var? Var Sinan Bey. Sen benim ömrümü çürütecektin. Beni katil edecektin. Allah'ım benim ne günahım vardı da benim karşıma böyle bir tacı tacı oturttun ya. Var tacı. Tacı yok mu? Tacı neden yapılır? Demirden yapılır tacı. Evet. Şimdi bak bakalım demiri savunan kralı mi... yoksa yedi tane cüceye analık babalık edem pamuk prenses mi daha ağır? Pamuk bile istemiş ayna. Şey bunun kastı bir kilo pamuk mu? Yerden daha zor toplanır. Bir kilo demir mi? Demir makinelerle toplanır. Demir ne? Ne demir? demir bir maden. Makineye at gitsin elle toplanıyor. Elle toplayacaksın. E, topraktan bulut. hazır lopa oh gelsin makine toplasın. Değil mi fare? madencilik öyle oluyor. Madenciliği bıraktı. Yere demir attım ben. Bir kilo bir kilo pamuk koydum. Ha öyle. Hangisi daha zor kullanır toplanır? Pamuk zor toplar. Değil mi? Neden? Çünkü çok... Şimdi pamuğu toplayan adam kan içinde kalır da demiri toplayan adam lay lay lon gider değil mi? Çünkü demiri böyle bak. Bak bu bir kilo demir. Tamam mı? Birazdan kafanın yiyeceğin taş bu. Bir kilo demir bu. Bir kilo demiri bak. İki parmakla. Böyle kaldırıyorum. Gördün mü? E gördüm. Hee. Hiçbir efor sarf etmedim. Bak burada ne var? Bak. Görüyor musun bu ne? Görüyorum. Pamuk... Pamuk. Kaç gram sence bu? 50-60 gram bir şeydir. Başı 50-60 gram. <laughs> 100-150 Ne 100-150'si? 10 gram pamuk. Bak ne kadar yer kaplıyor. Bir kilo olduğunu düşün bunun. Odaları kaplar. Onu yerden toplamak da yürek ister biliyor musun sen? E biliyorum yürek ben... Yürek enerji ister. Ben gördüm. Ha, ha demek ki pamuk daha ağır. İyi de... Pamuk daha ağır lan. Onun... Yok. <laughs> Yo. Ala onun onun benim örneklemelerime bulaşma. Git kendine başka örnekleme bul. Kafana mandalini yersin. Dünyadaki en ağır şey saçtır. Saç hafiftir Sinan Bey. Hayır. Senin saçın beyazlayınca ne diyor karşındaki? <laughs> ne diyor? Saçlarım diyor ağır... Senin saçların ağırmış demiyor mu? E diyor. Senin saçların ağırmış diyor. Ağırmak yani bu böyle... torbalar ağırmış senin saçların ağırmış. Sinan Bey ne alakası var? Ya ne demek ne alakası var? Kullanılış stilini biliyorum. Kullanılış şeyini ben biliyorum. Benim önümde kullanıldı. Senin saçların ağırmış. Yani taşıma da yüklüymüş diyor. Kafanda nasıl tutuyorsun onlara? Hayret ediyorum cümlesidir parantez için. Peki. Güneş doğarken neden yok? Doğdu gün uyandın sen ne dersin? Aa! gün ağırmış. Değil mi? Evet. Gün ağırmış. Yani bugün ağır geçecek. <laughs> bugün çok fazla sorunla uğraşacağım. Ağır geçecek. Anlatmak istediğim şey bu. Noktası bir gülülen bu. Senin saçların ağırmış. Gün ağırmış. Poşetler ağırmış. Onlar ayrı. Ağır. Yani. Biri... Ağır. Ya! Sinan Bey ikisi de... Güzel kardeşim. 20 programdır. Sana çeşitli bilimsel doğruları anlatmaya çalışıyorum. Evimden, işimden, gücümden aldım. <laughs> Psikolojik dengem hafif oldu. Çoluğum çocuğum suratıma bakmaz oldu. Neden? Ne? Senin gibi bir kıt beynine, senin gibi bir cibiliyetsiz profesöre, Anlat anlatabildiğin doğruyu için. En ağır saçtır. Bu doğru değil ya. Ortaokul konusu Sinan Bey de aynıdır. Ya lakin. Lakin sen. Bir, bir kilodur ikisi de. Allah. Bir teraziye koyun eşit durur. Lakin. <laughs> Gel buraya. Otur buraya. Hangisi daha İkisi de eşit. Tuh, sana. Ya. <laughs> Manyak seni. Manyak seni. Tıp ilmini ağlan yerlerde süründüren insan seni. <laughs>